Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kazganlar İşinden herkese selamlar. Samsung Galaxy J yedi Prime cihazımızın desen kirliliğini ortadan kaldıracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müşterimiz desen kirliliğini bilmediği için ve içinde önemli bilgileri de var. Ve bu bilgileri silinmeden desen kirliliğini nasıl kaldıracağız? Arkadaşlar burada yapmamız gereken arkasındaki kodu net bir şekilde girmemiz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar burada start diyeceğiz. Cihazımızı download moduna almamız gerekiyor arkadaşlar. Cihaz kapanmıyorsa cihazı yeniden başlat moduna alacağız. Anında cihazı download moduna alıyorum. Continue dedim. Ve cihaz şu an işleme girmek üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir yalan falan yok. Neysek odur. Yapamayan arkadaşlar için bize kargo yoluyla gönderebilirler. Her türlü yardımcı oluruz. Evet, şu an şifre kırma işlemi başarılı bir şekilde tamamlanmış bulunmakta arkadaşlar. Cihaz açıldıktan sonra tekrar kapanacak ve kendini desenini resetlemiş olacak arkadaşlar. Bir saniye, şu an gördüğü gördüğünüz gibi şu an kapattı. İşlem onaylandı arkadaşlar. Size göstereyim.
Kırmadı arkadaşlar. Tekrar deneyeceğiz. Yemedi. Böylelikle arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.